Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'dan birbirinden özel, birbirinden güzel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.